Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destesini şimdi sevgili yengeçler için karıştırıp açacağım. Siz sevgili yengeçlerin 15-30 Ekim arasına özel aşk ilişki açılımını oluşturacağım efendim. Sizlerden istediğim herkesin kartlarıma konsantre olması. Önce partnerinizin duygu durumunu anlatan kartları açacağım. Daha sonra sizin duygu durumunuzu anlatan kartları açacağım sevgili yengeçler. Bakalım 15-30 Ekim arasında nasıl bir ilişki durumu gözleyeceğiz. Kartlarımız bize nasıl bir rehberlik sunacak? Bu arada evliyseniz ya da bir ilişkiniz varsa lütfen bu videoyu izleyin. Çünkü kalbi boş olanlara özel bir açılım değildir bu. Hatta sizler için, yalnızlar için bir video yakın zamanda paylaştım. Kanalım videolar kısmına girerek o videoyu izleyebilirsiniz. Kalbi boş olan sevgili burçtaşlarım. Şimdi herkes hazırsa dediğim gibi önce partnerinizin duygu durumunu anlatan kartları çekmeye başlıyorum sevgili yengeçler. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak. Sevgili yengeç burçları, şimdi partnerinize gelecek olursak partneriniz 15-30 Ekim arasında açıkçası biraz sıkıntılı görünüyor. Yani şöyle bir kere bir kendi hayatında genel anlamda işiyle gücüyle parasal konularıyla alakalı beklediği bir haber var. Bu haberi de alır gibi duruyor. Bu onu psikolojik olarak rahatlatır gibi görünüyor. Fakat ilişki adına ciddi sıkıntılar var sevgili yengeç burçları. Şöyle ki bir kere bu ilişki adına emek verdiğini ama emeklerinin boşa gittiğini düşünüyor. Bu bir. Sizin belki de o emekleri görmediğinizi, görmek istemediğinizi düşünüyor. Bu iki. Ayrıca bakın, bu ilişkiye karışan üçüncü bir kişi var. Bu şimdi size şöyle düşündürtmesin. Ya partnerim beni aldatıyor mu? Partnerimin hayatında başka biri mi var? Partnerimin kafasını karıştıran üçüncü bir kişi mi var gibi bir şeyden asla bahsetmiyorum. Bu tamamen sizle olan ilişkisine karşı olan ailesinden biri olabilir, bir arkadaşı olabilir, dost bildiği biri olabilir. Yani onu böyle ona yakın duran, onu içten içe size karşı dolduran, size karşı zaten hani o da böyle emek veriyorum ve emeğim görülmüyor, işte ben bu ilişkide hiçbir şey yapmıyor gibi görünüyorum karşı taraf tarafından gibi şeyler hissediyor ya. Onun bu duygusunu böyle iyice tabiri caizse azdıran biri var.
Yani bu kişi kimse sizinle olan ilişkisini asla desteklemeyen, asla istemeyen, belli ki sizden hoşlanmayan, partnerin sizden uzak durmasını isteyen biri. Dediğim gibi bu ailesinden biri olabilir. Bu bir arkadaşı olabilir, bir dostu olabilir ama bunu yapan kişi de çok böyle alenen de yapmıyor, onu da bilin. Yani alenen ona gidip de ya ben senin partnerinden hiç hoşlanmıyorum, işte sevgilinden, karından, kocandan hiç hoşlanmıyorum, ondan uzak dur demeyerek, yani böyle içten içe psikolojik olarak onu size karşı dolduruyor gibi. Ona da dost görünüyor, yani onun da iyiliğini isteyen biri gibi duruyor ama aslında hiç de iyiliğini istemeyen bir kişiden bahsediyoruz. Siz eminim ki bir yengeç olarak, <laughs> ben de yengeç olduğum için biliyorum. Siz eminim ki o kişinin kim olduğunu da çok iyi biliyorsunuzdur ya da hissediyorsunuzdur. Bu arada her kimse o kişi, o kişiden partnerinizi hani uzak tutma imkanınız varsa da kesinlikle tutmanızı tavsiye ederim sevgili yengeçler. Ama bu şu demek değil. Yani partner beni sevmiyor mu? Hayır. Seviyor elbette. <laughs> Hayır derken yani yanlış anlaşılmasın. Seviyor elbette. Lakin size karşı bir dolmuşluğu var şu anda. Yani 15-30 Ekim arasında size karşı bir dolmuşluğu olacak. Bu düşünceler biraz hakim olacak onda. Yani ben emek veriyorum, ben uğraşıyorum, senin için çabalıyorum ama sen bunu görmüyorsun, görmezden geliyorsun, benim değerimi bilmiyorsun, verdiğim emeğin karşılığını alamıyorum gibi düşüncelere kapılacak ve bir de dediğim gibi onu böyle bu konuda şişiren biri olduğu için ister istemez böyle bir ruh haline girecek. Ama bu sizi sevmediğinden dolayı da değil. Yani seviyor mu? Seviyordur, sever. Niye sevmesin? Ama ara ara da gitme enerjisine de giriyor. Bu da dediğim gibi sevgisizlikten ya da ilgisizlikten kaynaklı değil. Daha ziyade açık söylemem gerekirse bakın aileden yana gibi görünüyor. Yani birebir göbek bağıyla alakalı sizin bir istenmeme durumunuz olabilir. Yani sevgili yengeçler, sevgiliyseniz, hatta evliyseniz bile eşinizin ailesi tarafından bir istenmeme ve bunu açık açık eşinize karşı söylemlerle dile getiren bir aile olabilir. O da onlardan etkilenerek ara ara gitme, kopma enerjisine girebilir. Aman dikkat diyorum. Bu arada bir bilgilendirme de yapmak istiyorum. Burası bakın çok önemli. Hatta sizin için şu anda çok çok önemli. Burayı atlamayın. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışması var arkadaşlar.
Sevgi bağı çalışması nedir? Karşı taraf bizden kopamasın, bizi daha çok düşünsün, özlesin, daha sık aklına gelelim diye yaptığımız bir çalışma. Büyü vesaire asla değil. Bakın bunun altını özellikle çiziyorum. Çünkü bazen böyle saçma sapan sorular alabiliyorum. Tamamen bir meditasyon çalışması, tamamen bir enerji çalışması. Yaptığım çalışmaların da %85'inden hatta %90'ından güzel dönüşler aldığım bir çalışma. Instagram'da da paylaşıyorum. Yaptığımız çalışmaların geri dönüşlerini Instagram adresimde paylaşıyorum. Orada da adım Telveci Kız. Oraya girerek öne çıkanlar kısmından sevgi bağının geri dönüşlerine de bakabilirsiniz ve ben de ilgilenirim derseniz yine WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz sevgili yengeçler. Şimdi partner böyleyken sizin duruşunuz, tutumunuz ne olacak? Bir de ona bakalım. Şu da fırladı, bunu da alıyorum. Ah. Vallahi sıkıntılı çıktı. Şimdi ben de yengeçim. O yüzden benim de şu anda çok canım sıkıldı. Şöyle farkındasınız. Aileyle olan durumunda farkındasınız ve bu durum sizde ciddi bir yıkıma sebep oluyor. Yani istenmemek, sevilmemek. Bu arada bütün aileden tabii ki bahsetmiyoruz. Belki aileden biri, bir kişi sizin üzerinize bu şekilde oynuyor. Bir kişi sizin üzerinize böyle geliyor, bilemiyorum ama siz bunun, dediğim gibi zaten <laughs> başta da söyledim, siz bunu hissetmişsinizdir, biliyorsunuzdur diye. Evet, hakikaten biliyorsunuz, hakikaten hissediyorsunuz ve dediğim gibi bu da sizde bir yıkıma sebep oluyor. Fakat sizin de hani A planı, B planı gibi kafanızdan <laughs> geçen bazı planlar var, bazı kurnazlıklar var açıkçası. Adeta savaş açmış durumdasınız ya da açacaksınız karşı tarafa. Böyle bir savaş açarsanız kazanır mısınız? Zorlanırsınız ama kazanırsınız gibi de duruyor aynı zamanda. Yani o sizi istemeyen kişi ya da kişiler her kimse kendi çapınızda siz de onlara karşı bir savaş açıyorsunuz ama bu arada partneri yıpratan bir durumda olur. Onu da size söyleyeyim. Bunu hani ne geçiyorsa kafanızdan lütfen partnere yansıtmadan yapmaya çalışın en azından. Ona karşı da böyle bir boş vermişlik havasına gireceksiniz gibi. Yani ona karşı da umurumda da değilsin moduna gireceksiniz gibi. Hatta hani onda ara ara bir gitme enerjisi oluyor dedik ya. O enerji ara ara size de gelip gidiyor. Ama asıl niyetiniz tabii ki ayrılmak veya ilişkiyi koparmak değil. Sadece belki o şekilde onu korkutmak ya da umurumda değilsin izlenimini vermek. Dediğim gibi sizin de kafanızdan geçenler elbette ki var.
Uğraşırsanız başarılı olursunuz. Karşı tarafı alt edersiniz ama tekrar ediyorum, bu savaşta partneri <laughs> yıpratmamaya özen gösterin lütfen sevgili burçtaşlarım. Efendim bu açılımla ilgili size söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Umarım ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Bu arada elbette ki bunun genel bir açılım olduğunu ve bizim burada genel enerjiyi değerlendirdiğimizi de tekrar etmiş olalım. Yani birebir size anlatmamış olabiliriz. Şu anda içinizde elbette ki hiç benim ilişkime uymadı diyenler de vardır. İşte bu sebeple hep diyorum ki bilen arkadaşlar mümkün mertebe yükselen burçlarını, hatta bilen arkadaşlar ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakın bu önemli bir ayrıntı sevgili burçtaşlarım. Videomu beğendiyseniz eminim ki realde de beğenerek beni destekleyeceksinizdir. Hatta şu anda belki ilk defa karşılaştıysak, sesime ilk defa denk geldiyseniz yine kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz sevgili yengeçler. Burada olduğunuz için her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak sağlıklı saatte bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.